Genç edebiyatçı Cagatay Eroglu'nun ilk romanı Kıbrıslı okuyucuyla buluştu. Kıbrıs Türkiye Rodos üçgeninde geçen Ülken Peşinden Gelir Kıbrıslı adlı bu ilk romanında Cagatay Eroglu, siyasal çalkantıları, kör inançlarla bağnazlıkları, kültürel çelişkileri, saplantıları, iç hesaplaşmaları, kısacası savaşın parçaladığı iki ailenin dramını akıcı bir dille anlatıyor. Yakın geçmişimize ışık tutacak Ülken Peşinden Gelir Kıbrıslı adlı ilk romanı hakkında Cagatay Eroglu'yla konuştuk.
Evimize bir Türk ve iki tane de Yunan geldi. Yani iki ama Yunanlar yaklaşık 20'li yaşlarda. İşte babası yaşlarında bir Türk, Kıbrıs Türk'ü. Ben de anlayamadım yani alakaları ne olabilir? Yani kim bu adam? Bizim uzaktan akrabamız kendisi ama çünkü babaannemi ziyarete gelmiş Türkiye'ye geldiğinde işte büyükleri ziyaret aslında. Sonradan anladım ki bu Yunanlı iki genç bu Kıbrıs Türk'ünün çocukları. Ben zorladım babaannemi anlatsın hikaye diye. Sonra o anlattığı hikayeden bu kitap çıktı. Adamın hikayesi batan gemisiyle Rodos Adası'na çıkması. Orada tam 74 Harbi'nin hemen arkasında ajanlıkla suçlanması ve Türk olduğu için öldürülmeden hemen önce din değiştirip bir Rum kızıyla evlenmesi halinde dokunulmaması. Ve işte bu evliliğinden de iki çocuğu oluyor. Sonra adadan kaçıyor kendi ailesini bulmak için. Böyle bir hikayeydi. Ben de kendimi onun yerine koydum açıkçası, yani 16-17 yaşlarında ve yıllarca kurguladım kafamda, kurguladım. En sonunda bu kitap çıktı.
Kendisi de Kıbrıslı bir Türk olan Eroglu, kitabım siyasi göndermeler içermiyor diyor.
İçine bazı tarihi anekdotlar koydum ama sonuçta bu bir politik ya da siyasi bir mesaj veren bir kitap değil, roman. Kıbrıslı bir insanın hikayesi ama Kıbrıs'tan ve Türklerden ve Rumlardan bahsettiğimizde politikadan <laughs> bahsetmemek imkansız gibi bir şey. Yani savaş sonrası hepimizin bildiği rakamlar. İşte Türklerden kaç kişi öldü, Rumlardan kaç kişi öldü, kaç kişi evini kaybetti vesaire. Ama orada bitmiyor olay. Yani bu insanların savaş yüzünden kaybettikleri yani çok şey var gerçekten. Yani evini, her şeyini.
Editörlüğünü ünlü çocuk edebiyatçısı Kemalettin Tuğcu'nun torunu Nemika Tuğcu'nun yaptığı Ülken Peşinden Gelir Kıbrıslı sade diliyle dikkat çekiyor.
Bu ismi aslında ben kitabın içerisinde kullanmıştım. Kıbrıslı adını ve arkasından da ülken peşinden gelir. Çünkü gerçekten ülkesi peşinden geliyor insanın. Yani Orada ikinci bir ailesini kurmasına rağmen sürekli Kıbrıs var aklında, ailesi var, geçmişi var. Bu sebepten peşinden sürekli kovalıyor onu. <laughs> Nereye gitse unutmaya çalışıyor. Evlendiği halde, çocukları olduğu halde, din değiştirdiği halde. Aslında şöyle diyebiliriz, yani iki ada, çünkü Rodos ve Kıbrıs adası arasında kalan iki ada, iki din, iki millet, iki devlet ve iki kadın arasında bocalayan bir adamın hikayesi.